Hatırlatalım, bu program saat 11.30'a kadar ekranda olacak ve Milli Eğitim Bakanı Sayın Hüseyin Çelik yayın sonuna kadar bizimle birlikte, sorularınızı bekliyoruz ve şimdi Tekirdağ Çerkezköy'e gidiyoruz.
Tekstil sektörünün kalbinin attığı bölgelerimizden birinde Tekirdağ Çerkezköy'deyiz. Çerkezköy Türk Tekstil Vakfı Mesleki ve Teknik Eğitim Merkezi'ni tanıyacağız hep birlikte. Okul, Türkiye Tekstil Sanayi İşverenleri Sendikası ve Türk Tekstil Vakfı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan bir protokolle açılmış. Geniş bir arazide kurulan okul, fabrikayı andıran atölyeleri, öğrenci pansiyonu ve yeşil alanlarıyla büyük bir kampüs görünümünde. Okulun kuruluş amacını okulu yaptıran hayırsever iş adamlarımızdan dinleyelim.
Bu eğitim merkezinin kuruluş amacı şu: teknik eğitim gören arkadaşlarımız, çocuklarımız yeterli laboratuvarlara sahip olamadıkları için pratik eğitimlerini okullarında yapamıyorlar. Biz dedik ki pratik birebir eğitimlerine gelsin, burada yapsınlar. Amacımız buydu. Her türlü ekipman burada var. Hedefimiz ne? Bir tekstil enstitüsü kuracağız. Bu işin temeli. Tekstil enstitüsünden sonra araştırma geliştirme yapacağız burada. Türkiye'nin şu anda teknik eğitime ihtiyacı var. Ara elemana ihtiyacı var. Kaliteli elemana ihtiyacı var. Kaliteli malı yapabilmek için kaliteli adamları yetiştirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu.
Lokomotif olmasına rağmen bir türlü bünyesine lokomotif operatörü bulamayan bir sanayi dalı haline geldik. Bünyemizde artık hep yani oldukça fazla alaylı yetişen teknisyenlerle çalışmaya başladık. Ancak Türkiye'de tekstil maliyetlerinin yükselişi, Türkiye'nin tekstilde başka bir segmente geçişi, yani daha kaliteli ürün yapma mecburiyeti bizi daha kaliteli, vasıflı ara eleman ihtiyacının Olmasına götürdü. Üretimdeki hız, üretimdeki kalite ve firelerin artık çok büyük maliyetlere mal olması nedeniyle eğitim uygulamalı dahi olsa işletmede yapılmamalı. Nerede yapılmalı? İşletmeler üstü bir okul kurmalıyız. Biz işverenler olarak aynı şekilde hadisenin arkasında hem maddi hem manevi durmaya çalışıyoruz. Ülkemiz belli bir noktaya gelmek mecburiyetindeyse bu okullar en iyisini yapmak mecburiyetindedir. Başka bir alternatifimiz yok. Tek çıkış yolumuz iyi ve çok kaliteli insan yetiştirmekten geçer.
Okulumuz farklı yapısı ve verdiği tekstil teknolojisi eğitimiyle Türkiye'de bir ilk. Eğitim programlarının detaylarını ve okul hakkındaki diğer bilgileri okul müdüründen dinleyelim.
Merkezimizde iki dal eğitimi verilmektedir. Tekstil teknolojisi alanında ilk ve tek yeni uygulama olarak gerçekleştirilen dallarımızdan bir tanesi tekstil laborantlığıdır. Tekstil laborantlığı dalına öğrencilerimiz OKS sistemiyle ilk kez alınmış, takibinde de SBS ile alınacaktır. İkinci dalımız tekstil mekatroniği dalı olarak uygulamaya başlanmıştır. Tekstil mekatroniği dalı uygulamalarında da yine seviye tespit sınavı ile öğrenci artı mülakat sınavı sistemi uygulaması bir sonraki yıl uygulamaya geçecektir. Merkezimize alınan öğrencilerimiz Anadolu Meslek Lisesi statüsünde eğitim görmekte ve ayrıca yatılılık imkanlarından da yararlanmaktadırlar. Ayrıca çevrede Tekirdağ bölgesinde çeşitli meslek liselerinin öğrencileri de meslek eğitim merkezimizde uygulamalı eğitimlerden işletmede beceri eğitimi kapsamında yararlanmaktadırlar. Bunun dışında örgün eğitimin yanında yaygın eğitim kapsamında tam gün tam yıl eğitimler verilmektedir. Merkezimize gelen kursiyerlerimize başarı durumlarına göre katılım ve kurs bitirme belgeleri vermekteyiz. 1000 saati tamamlayan kursiyerlerimize ise uluslararası geçerli olan BIBB belgesini de vermekteyiz. Tekstil laborantı almış olduğu bilgi ve beceri doğrultusunda sektöre hizmet sunar. Sektörün beklentisi doğrultusunda laboratuvar koşullarında çalışır, fiziksel ve kimyasal testlerle ilgili uygulamaları yapar. Bugüne kadar ülkemizde bu eğitimi veren herhangi bir kurum ve kuruluş olmadığı için sektörün ara elemana ihtiyacı vardır ve nitelikli ara eleman olarak iş bulma ya da işsiz kalma sorunları orta yerden kalkar bizim mezunlarımızın.
Üzerimizdeki giysiler rastgele hazırlanmıyor. Pamuk, yün gibi ürünler ham halinden giysi oluncaya kadar birçok aşamadan geçiyor. Hemen her aşamada da fiziksel ve kimyasal testler uygulanıyor. Bu testleri yapan tekstil laborantlarının eğitimini alan öğretmenine sorduk.
Merkezimiz çok yoğun eğitim vermekte. Aynı zamanda diğer meslek okullarından farklı olarak çok fazla donanıma sahip. Bu da öğrencilerimiz için büyük bir avantaj sağlamakta. İşletmelerde sadece belli bir makine parkuru olmasına rağmen bizlerde tüm teknik ve yöntemlere yönelik makine parkuru bulunmakta. Öğrencimiz ya da kursiyerimiz sadece burada belli bir bölüme yönelik değil, tüm bölümlere yönelik donanım ve ekipmanlarla çalışmakta.
Bu bölümü ilk önce geleceğimi garanti altına alabilmek için tercih ettim. Aradığım eğitimin daha fazlasını buldum burada. Teorik anlatımın yanında diğer laboratuvara geçip makinelerin başında uygulama yapabiliyoruz. Zaten biz bu merkezden iyi bir laborant olarak, laborantın bütün bildiği bilgilere sahip olarak mezun olacağız. Bu okuldan mezun olduktan sonra bize diplomamızın yanında uluslararası geçerli olan bir sertifika daha verilecek. Bu sertifikayla yurt içinde ve yurt dışında daha iyi iş bulabileceğime inanıyorum.
Tekstil sektörünün son günlerde yaşadığı durum da değerlendirildiğinde bizim yenilikçi, çağdaş, kalite standartlarını yakalayabilen, makinasını, montajını yapabilen, basit tamir bakım onarımlarını gerçekleştirebilecek elemana ihtiyacımız vardır. Bu durumda sektörün beklentisine cevap verebilecek tekstil mekatroniği elemanı yetiştirilmesi talep edilmiş. Merkezimizde Türkiye'de ilk ve tek bu eğitimlere geçilmiştir. Öğrenci ya da kursiyer eğitimini tamamladığında sektöre gelen herhangi bir makinenin kurulumunu, montajını, basit tamir bakım onarımlarını gerçekleştirebilir, arızayı tespit ve tedavi eder. Nitelikli eleman ihtiyacı sorununu çözdüğü için de birkaç personelin işini yapabilecek özelliğe sahip olduğu için sektör tarafından tercih edilir ve işsizlik sorunu orta yerden kalkar.
Merkezimizde bulunan eğitim setleri güncel olup öğretmenlerin de kendilerini bir nevi yetiştirme zorunluluğu taşımaktadır. Bu konuda öğretmenlerimiz de gerek milli eğitim gerekse vakıf desteğiyle eğitimler de almaktadır.
Bu bölümü seçmemdeki en büyük etken geleceğe yönelik bir meslek olması. Ve ben makinelerle uğraşmayı seven birisiyim. Aradığımız eğitimi ben burada bulduğumu düşünüyorum. Çünkü gerek tekstil alanında gerek makine alanında gerekli eğitimin aldığımızı düşünüyorum.
Derste anlatılan bir konuyu hemen dışarıda makinenin yanına gidip bunun uygulamasını yapabiliyoruz. Üniversiteye gitmesem bile sektörde iş bulabileceğimi düşünüyorum.
Lise 2'ye gitmeme rağmen sektörden bize iş teklifleri var.
Tekstil teknolojisi eğitimine birçok yöreden öğrenci ilgisi var. Okulun pansiyon kısmı dışarıdan gelen bu öğrencilere barınma imkanı sağlıyor. Benzer okulların başka illerde de açılacak olmasının mutluluğuyla ayrılıyoruz okuldan.
Gelecek eğitimle gelecek.